Merhabalar, Randevu Time kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için YKS'de dereceye giren arkadaşlarımızla bir röportaj gerçekleştireceğiz. Ben Ayşe, İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi 3. sınıf öğrencisiyim.
Ben de Aslı, Aydın Adnan Menderes Tıp Fakültesi'nde 2. sınıf öğrencisiyim. Şimdi Lise-5 kanalından arkadaşlarımızla görüşeceğiz ve şimdi kendilerini tanıtmaları için onlara söz veriyorum.
Ben Kaan, Sabancı Üniversitesi'nde hazırlık okuyorum. 392. oldum YKS'de.
Ben Mert, ODTÜ'de Endüstri Mühendisliği bölümünde okuyorum. Hazırlık sınıfı öğrencisiyim. YKS'de 1381. oldum.
Ben de Volkan, İTÜ Bilgisayar Mühendisliği'nde birinci sınıf öğrencisiyim. 2020 YKS'de 1133. oldum.
Şimdi ilk sorumuz için o zaman Ayşe'ye sözü veriyorum.
O zaman ilk sorumuzla başlıyorum. Sizce başarıyı getiren şey çok çalışmak mı, düzenli çalışmak mı ya da her ikisi de mi?
Tarak'a cevap verir.
<laughs> Bunu hep ben konuşuyorum kanalımızda. Şöyle, çok çalışmak gerekiyor ama bu çokun seviyesini belirleyen şey ne kadar planlı ya da düzenli olduğunu diyeyim yani. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Kısa keseyim, çok uzatmayayım ben.
Ya bence kesinlikle düzenli çalışmak. Ya çok çalışmayı herkes yapıyor. Herkes çok çalışır. Hani 50 bine giren de 100 bine giren insan da çok çalışıyor ama düzenli çalışmak bunun bence kilit noktası. Düzenli programlı yapmak gerekiyor bence.
Düzenli ve verimli olması gerektiği taraftarıyım. Yani verimden kastım da aslında doğru çalışmak, hedefe yönelik çalışmak. Bence çok çalışmaktan ziyade bu ikisi daha önemli.
Evet, peki daha verimli çalışmak için böyle tavsiyeleriniz var mı? Mesela işte çok çalıştım, düzenli çalıştım ama şunu yapmasaydım bu başarıyı elde edemezdim gibi.
Yani şöyle, bence zaten sınav esnasında, daha doğrusu sınav çalışma süresi esnasında en önemlisi yanlışlara odaklanmak. Yani siz zaten doğru yaptığınız sorunun üstüne gitmenizin manası yok. Yanlış yaptığınız soruları tekrar tekrar dönmeniz gerekiyor ki o yanlışlar kafanıza girsin. Bence bu önemli bir artıydı benim yaptığım.
Ben de planlama şey yapıyordum ben. 12'nin başında başlamıştım bu planlama olaylarına. İşte bir defter tutuyordum falan. Planlamalarımı yapıyordum her akşamdan bir sonraki birkaç gün için. Bayağı bir şey fark ettirmişti benim için bu.
Yani ajanda falan kullanmak verimi arttıracaktır diyorsunuz.
Yani aynen.
Şöyle devam edelim. Yani öğrencinin konusu bitmez ama yani sınava çalışırken sınav haftasına kadar konu çalıştınız mı yine? Yoksa hani önceden bitirip denemeye mi odaklandınız?
Yani ben son güne kadar, hatta son günün gece 12'sine kadar hala ders çalışıyordum yani. Yani genel bir algı vardır hani son gün ders çalışılmaz diye. Ben çok katılmıyorum ona, kişisel bir şey. Eğer kafanız rahat edecekse son günde çalışılır. Aynı şekilde rahat edecekse son gün bırakılabilir. Tamamen kişisel bir konu bu. Benim konum da vardı. Yani son güne konu bıraktım ben. Bilerek bıraktım. Çünkü ezber konularım ben son gün hani kafamda direkt geçici hafızaya atıp sınavda yapıp unutmak istiyordum. Öyle konular vardı sosyalde falan. Onları son gün gece 12'ye kadar falan çalıştım. Sabah da bir arabada sınava girerken baktım. Bitirdim ondan sonra.
Evet, ben de mesela eklemek istiyorum.
Şeydi.
TYT ile AYT arasında bile bütün böyle modern organik kimya falan onların hepsini çalışmıştım, bir tekrar etmiştim ve çok faydasını gördüm. Kesinlikle son güne kadar çalışılması gerektiğini düşünüyorum ben de.
Ya ben tam tersiyim ama. Şimdi bütün her şeyi bozacağım ama ben önceden bütün konuları bitirdim. İkinci dönem hatta konu bırakmamıştım gibi yani. Ya tabii şey var böyle işte tarihte küçük küçük konular var. Tarihi mesela niye çalışayım ki yani? Ama onun dışında böyle AYT fen tarzı coğrafya mesela bitirmiştim ilk dönemden. İkinci döneme konu bırakmamıştım. Önceden full, ikinci dönem full deneme çözmüştüm yani.
Ben de aynı şekilde öyle yapmıştım. Yani deneme odaklı gitmiştim. Ama son haftalara şey kalıyor genelde, işte din kültürü, coğrafya gibi. Hani onlar çok ağırlık vermediğim dersler olduğu için onlar kalmıştı.
Peki gün içinde çalışma saatlerinizi nasıl belirliyordunuz? Mesela bazı insanlar sabah çalıştığında çok verim alıyor. Bazı kişiler akşam çalıştığında çok verim alıyor. Ya da sizin için böyle bütün saatler verimli miydi? Biraz da bunu merak ediyorum.
Ya ben önce denemeleri lazım insanların. Hani sabah mı daha verimli, akşam mı daha verimli onlar için. Benim için sabah daha verimliydi. Sabah çalıştım ama zaten siz de söylediniz hani yoksa tüm zamanlar mı verimli? Hani bayağı bir çalışman lazım yine. Sabah verimli diye sabah çalışıp sonra salmıyor kimse yani.
Yani derece yapmak için bence öyle bir olay yok yani. Her türlü her zaman çalışmak zorundasın. Yani her türlü her zaman verimli olacaksın yani. Hani bu alışa alışa en başta tabii mesela benim de şeydi. Geceleri daha verimli çalışıyordum ama sonradan alışıyor insan. İkinci dönem mesela sabahları da verimli çalışmaya başlamıştım.
Ben de Volkan gibi düşünüyorum. Zaten hani ben kanalda falan da söylüyorum. Günde 10 saat, 12 saat kadar çalıştığım oluyordu. Hani sabah daha verimli olsa ne olur, akşam daha verimli olsa ne olur. Her türlü çalışıyorsun zaten yani.
Evet, evet, şımarıklık yapmak yok yani sabah iyi diye sabah çalışıp bırakmak yok.
Mecburen verimli olmak zorundasın.
Bütün gün çalışacağız.
Aynen. Evet.
Evet.
Mecbur.
Ben şey ekleyeceğim. Hani bazı insanlar için akşam verimli oluyor ama hatta özellikle korona zamanında birçok arkadaşım böyle gece çalışma saatleri hani gittikçe geçe atıyordu. İşte 2'ye 3'e kadar çalışanlar vardı ama sınav saat 10'da yani bunu da unutmasınlar hani çalışırken.
Evet.
Özellikle sınava yaklaşılan zamanlarda.
Hatta şöyle bir şey ekleyeyim. Mesela bizim rehberlik öğretmenimiz şey diyordu. İşte mesela saat 10'da sınav, 10'dan 1'e kadar süren bir sınav için bir ay kala 10'dan 1'e kadar sınav anını yaşayın. Denemenizi alın, 1'e kadar ne konuşun, ne yemek yiyin. Sadece sınav çözüyormuş gibi o anı yaşayın diyordu. Bu bence çok etkili bir şey. Heyecanı azaltması açısından falan. Yine o tarzda da yani tavsiye verilebilir diye düşünüyorum.
Bize de çok söylemişlerdi. Muhtemelen herkese söylüyorlardır yani.
Evet.
Hocalarımız da bize uzaktan eğitimde falan söylüyordu sürekli. İşte son bir ay özellikle dediğim gibi sınav anını yaşayın. Denemelerinizi her sabah aynı saatte yapın. İşte ne bileyim ciddiyet aynı şekilde olsun falan tarzı bir simülasyon yaşamak gerekiyor. Ama ben mesela ona hiç uymamıştım. Bu tamamen şeyle alakalı. Yani sınav stresini yönetebileceğine inanıyorsan eğer çok da kasmaya gerek yok bu konuda ama eğer gerçekten heyecanlı bir insansan o zaman bence bu simülasyonu önceden yaşamak gerekiyor. Çok sefer yani.
Doğru.
Ya açıkçası ben şey düşünüyorum. Hani ya bu şehir efsanesi bence artık ve o sınav anını yaşamak falan. Yok efendim işte bir ay öncesinden uçlu kalemi bırakın da ÖSYM kaleminde başlayın falan. Ya bunlar çok gereksiz şeyler.
<laughs>
Yani ÖSYM sınavı zaten sırasında bunu hiç düşünmüyorsun. Hiç artık gereği olmuyor, önemi olmuyor yani. Bence bunlar gereksiz düşünceler <laughs> aslında.
Evet, çok <laughs> Ben yaptım tabii ama <laughs> ben de bu hataya düşmüştüm böyle bir yıl boyunca.
Önem vermememiz gereken şeyler yani.
Ben bir de mezuna kaldım. Mezun senemde sürekli kurşun kalem kullanıyorum. Ellerim artık böyle yara oluyor, acıyor ama yine de çalışmaya devam ediyorum falan. Kesinlikle sınav anda bu aklınıza bile gelmiyor. Bunu yapmak istemezseniz çok şey kaybetmezsiniz. <laughs> Benim sorum da buydu.
Ben devam edeyim. TYT ve AYT'ye ayırdığınız süre neydi? Mesela ilk TYT'yi bitirip sonra AYT mi çalıştınız yoksa TYT ve AYT'yi beraber götürüp son zamanını deneme bıraktınız?
Ben önce TYT'ye başlamıştım ama AYT matematiği en başından beridir götürüyordum yavaş yavaş. Çünkü 11'de matematiği oturtmuştum ben diyebilirim. TYT bitmeye doğru AYT feni de ekledim bunun içine. Ben karma götürdüm diyebilirim yani.
Ben de karma götürdüm. Zaten okul dersleri de paralel olarak devam ettiği için okul sınavlarında da sonuçta 12'nin konuları çıkıyordu. Mecburen 12'nin konularına çalışmam gerekiyordu. Ben 11'i biraz sonra bıraktım. 12'nin konularına çalışırken aynı zamanda TYT'ye çalıştım. İkisi bir gitti. Sonra yavaş yavaş 11 devreye girdi. Ama her türlü paralel gitti hepsi yani TYT, AYT.
Mesela paragraf sürekli çözülmesi gereken bir şey. Hani çünkü TYT'de, matematikte bile aslında paragraf çözüyoruz. Peki siz bu paragraf açığını paragraf çözerek mi kapattınız yoksa kitap okumayı seviyor musunuz? Bunu da merak ediyorum.
Bak yani paragraf her gün çözülmesi gereken bir şey bence. Hani benim Türkçem bu aramızda en kötü olanlardan en kötüydü herhalde yani. Türkçe her gün soru çöze çöze. Paragraf ikinci dönem boyunca her gün 20 tane soru paragraf çözmüştüm. Anca yani olmuştu. 20 netten 35 nete falan çıkmıştı işte 34'e falan yükselmişti. Ama bence her gün çözülmesi gereken bir şey. Çünkü bir bırakıyorsun bir anda netlerin düşüyor.
Evet, doğru. Peki diğer bütün böyle kaynakları düşündüğünüzde matematikten, işte geometri, fen, hani bunlardan kaçar kaynak bitirdiniz? Yani bunlar net olarak aklınızda yoktur ama hani bir rahat 30 kaynak taramışımdır diyebiliyor musunuz?
Az olduğu için aklımızda ya genel olarak Mert ve benim.
Yani bir
Yani ben kaynak bitirdim şimdi açık konuşmak gerekirse matematikte hiç bitirmedim. Çünkü matematik geçmişim vardı ama hani Türkçe için bitirmiştim. Hani 4 tane dedim zaten. Çünkü Türkçem çok kötüydü benim. Kaynak olarak genel olarak ben şey bitirdim. AYT fen kısmında soru bankası bitirdim. Bir de çok genel olarak hani geri kalan her şey deneme bitirdim yani. Soru bankası değil deneme olarak bitirdim.
Deneme şeyleri oluyor ya, yayın evleri.
Fazla deneme yaptınız mı?
Bu fark ediyor mu? Hani yani en iyilerinden 4 tane bitirmekle normal düzeyde olanla 4 tane bitirmek fark eder mi?
Yani kaynaklarda nokta atışı yapmak önemli bence. Çünkü bazı kaynaklar oluyor. Şimdi burada isim vermeyeyim. Ya o bazı kaynaklar, bazı yayınlar oluyor. O yayınların denemeleri o kadar kötü oluyor ki hani çözdüğüne lanet okuyorsun. Çünkü hiç alakası olmayan konular. Mesela geçen sene 11. sınıf felsefe çıkacaktı. Sadece 11. sınıf konuları çıkacaktı ama 11. sınıf yok, 12. sınıf felsefe konuları çıkıyor deneme şeyinde. Ya böyle saçmalıklar oluyordu.
Hı.
Yani deneme biraz da bakmak lazım onlara deneme alırken.
Evet, doğru.
Ya bir de şey var zaten şimdi karantina dönemi boyunca insanlar çalıştığı için muhtemelen bu sene de okullar Yani çok açık kalmayacak gibi duruyor. O yüzden daha çok çalışma süreci karantina içinde geçtiği için insanların çalışma sıklığı da arttı artık. Hani günde 10 saatlere kadar çıkılabiliyor. Okul varken böyle olmuyordu. Dolayısıyla hani konuların da bitme süresi iyice erkene çekilmiş olacak. Ne olacak? Bu sefer insanlar sınava kadar normalde çözdüğünden daha fazla deneme çözmüş olacak. Belli bir sayının üstüne çıktıktan sonra da artık hani nitelikli deneme ayrımı kalmıyor. Çünkü her denemeyi çözmeniz gerekiyor deneme yetişmesi için size. O yüzden de zaten emin olun insanlar niteliklerin hepsini bitirecek. Geriye niteliksizler bile kalacak çözülmesi gereken yani. Mecburiye yani. Yapacak bir şey yok.
Peki dershane sizce şart mı yoksa evde de halledebilir miydiniz? Ya da dershaneye gittiniz mi onu da bilmiyorum. Ya da sadece denemelere katılmak da bir fayda sağlar mı?
Yani bence dershaneden ziyade insanların ister okul ister özel hoca fark etmez. Sadece sorularını sorabileceği, öğrenebileceği bir hocası olması lazım. Onun dışında dershaneymiş, hocaymış çok fark etmez yani ben öyle düşünüyorum.
Doğru, aynısı yani.
Ben şey diye düşünüyorum. Dershane, okul yani şu anda online ya da değişebiliyor o. Eğer sen o sisteme kanalize olabiliyorsan hani dershane sistemine, hocanın anlattığı sistemde gidebiliyorsan şey yap hani git. Ama çoğu kişi uyamıyor bunu hani. Konuları çok geride oluyor ama hocanın şey yaptığı, anlattığı şekilde gidemiyor falan. Orada çok anlamlı olmuyor.
E kendini aynen kendini optimize edebiliyorsan gerek yok. Ama hani bir şeye ihtiyacın varsa böyle bir işte yüksek bir mertebede bir öğretmene işte ihtiyacın varsa lazım aslında.
Bir de biz şey dedik ya, Mert dedi mesela sorunu sorabileceğim biri yeterli dedi ama hani herkes bizim gibi kendi disiplini sağlayamayabiliyor. Gerekli olabilir yani, o kadar şey yapmayalım.
Zaten hani bizim bunu söylediğimiz şeyler kendimize göre olan cevaplar. Yani benim için mesela gerek yok.
Evet. Ben farklı bir görüş söyleyeceğim.
Ha, üçümüzün içinde yok diye.
Sizinkiler de çok doğru. Mesela ben mezuna kaldığımda ilk başta dershanesiz devam etmek istedim. Ama mezun senem olduğu için hani diğer insanlar ne yapıyor ya da rakip görmek istiyorsun. Çünkü hani denemelerde ne yapıyorlar, ne ediyorlar bilmek istiyorsun. İlk dönem mezunken işte dershanesiz bir şekilde ilerledim. Sadece denemelere gittim. Ama baktım ki olmuyor. Bir yerde bir kopukluk var. Sonrasında dershaneye devam ettim. Hani benim de böyle bir deneyimim olmuştu. Yani bu tabii ki kişiye göre değişiyor. Herkes kendine göre bunu yapabilir. Biz sadece fikir veriyoruz. Ben böyle yaptım. Bu şekilde olumlu yanlarını gördüm.
Ya ben de kaldım mezuna ama ben sadece soru sormaya gidiyordum. Yani diğer insanlar çok şey yapmıyordum. Hani böyle rekabet ortamı hissetmiyordum. Sadece soru soruyordum. Sonra dönüyordum. Hatta dershanedekiler inanamamıştı bu kadar iyi yaptığıma. Zaten dershaneye uğramıyor, nasıl yaptı falan diye. Hani bende de böyle bir şey olmuştu. Şey diyeyim o zaman, dershanedeki bu deneme sınavlarımız hani ne kadar gerçeği yansıtıyor? Türkiye genelinde yapılan sınavların sıralamaları olsun, normal çözdüğümüz denemeler olsun, ne kadar sınava yakın?
%10 falan. Yani çok böyle o sıralama bence yansıtmıyor çünkü ya şimdi çok küçük istisnalar var. Hem şey var böyle. Daha geçen Özdebir oldu. Benim işte öğrenciler falan var. O koçluk yaptığım öğrenciler var. Mesela onlar kendileri dedi yani Özdebir normalde cuma günü oluyormuş. Cumartesi günü yaptı bir kısım. Cuma günü yapan insanlardan almışlar. Ha, 10 tane kişi tam yapmış abi. Öyle saçma sapan olaylar var mesela. Hani bizim okulda da olmuştu. Şimdi Biz yapmadık. Kesinlikle yapmadık da. Hani olmuştu yani. Ben mesela onlardan dolayı biraz sinir olmuştum deneme sınavlarına. Gerçi yansıtmadığı için.
Peki sınavlarda zamanınızı nasıl kullandınız? Mesela TYT'de matematik ve Türkçe çok zaman alıyor. Özellikle sayısal öğrenciler için Türkçe'de hani bir bitsin artık şu sosyali de çözeyim falan. Siz nasıl kullandınız zamanınızı? Hani zaten AYT kısmında zaman gayet yeterli. Herkes alanını çözdüğü için ama TYT'de gerçekten zaman sıkıntısı çok yaşanıyor. Siz bunu nasıl aştınız?
Ya bence sınava girmeden önce kesinlikle her derse ayrılması gereken sürenin planlanması gerekiyor. Ama tabii hani net bir şekilde olmasa da artı 5 eksi 5 şeklinde olması gerekiyor. Ben mesela şey yapmıştım. Ya artık o kadar çok deneme çözüyordum ki hani her derste ortalama aynı süreye ulaşmıştım. Dolayısıyla sınava girdiğimde de Türkçeden kaç dakikada çıkacağımı, daha doğrusu saat kaçta çıkacağım çünkü saate bakıyorduk orada. Saat kaçta çıkmam gerektiğini biliyordum ve o sürede çıkmıştım mesela. Çok fazla sürpriz yaşamamıştım. Bu biraz soğukkanlılıkla ilgisi var. Çünkü yani stresli insan olsa orada muhtemelen yetiştiremedim kaygısına kapılıp bu yöntemde biraz sıkıntı yaşayabilir. Ben yaşamamıştım. Mutlaka ben bunu tavsiye ediyorum eğer kendinize güveniyorsanız bu konuda, stres konusunda. Kesinlikle önceden itibaren belirlenmesi gereken bir şey. Ben mesela matematikte sıkıntı yaşadığım için yaklaşık 1,5 saat falan ayırmıştım. Türkçem iyi olduğu için mesela 35 dakikada çıkmıştım. Yani oradan aldığım süreyi buraya verdim gibi oldu aslında.
Peki ders sıralamasını nasıl yaptınız? Mesela matematikten başlamak mı mantıklı, Türkçeden başlamak mı?
Ya bence Türkçeden başlamak mantıklı. Çünkü yetiştiremeyen biriyseniz eğer hani sınavı matematikten boşunuz kalması daha mantıklı. Çünkü sorular uzun sürüyor. Benim sıralamam Türkçe ile başlayıp matematikle bitirmekti. Sosyal fen sıralaması da ortadaki dersler de kafamdaki yorgunluğa göre. Fen beni daha çok rahatlatıyordu. Yani daha kolay geliyordu. Fenle gidiyorum genelde ikinci olarak.
Peki sene boyunca motivasyonunuz nasıldı? Yani modunuz düştüğünde nasıl geri getiriyordunuz?
Yani illaki böyle düşüş yaşadığınız anlar olmuştur. Hani bunu tekrar yıl boyunca düşmüştür mutlaka modunuz. Peki nasıl bir anda toparlanıp tekrar ders çalışma motivesine ulaşıyordunuz?
Yani ben modumun düşmemesi için her zaman böyle kendime hedefler koyuyordum. O hedefleri bitirince de en çok istediğim şeyi yapıyordum. Yani hani modumun düşmemesi için, bir stabil kalması için illa bir şey yapıyordum. Bu şekilde hiç şey olmadım. Hani en dibe inmedim. Hani sürekli böyle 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 bir şekilde gittim. Mesela hani düşüyor moralim. Diyorum ki kanka sen şu kitabın şu konusunu bitir. Al sana bir işte çikolata falan filan.
<laughs> Bunu kendine diyordum tabii.
Hani akşam.
Güzel.
Aynen. Bunu kendime diyordum tabii. Bunu yapınca hani moralim direkt yükseliyordu. Bir sonraki güne hani daha moralli başlıyordum. Bu şekilde hani ben böyle yapmıştım. Çok küçük ama hani ceza ödül sistemi.
Gayet güzel. <laughs>
Ben şartlandırmıştım kendimi, hani şey diyordum. Zaten 12'deki yani sınav senesindeki tüm öğrencilerin morali düşüyor ve hani bu gayet normal bir şey diyordum. Ve bunun normal olduğunu da biliyordum yani. Herkesin düşecek gibi hani ve sabah kalkınca bir sonraki gün daha normal uyanıyordum ben. Yani daha nasıl diyeyim kabullenmiştim düşebileceğini.
Bende de şey vardı, yani hedefim vardı illaki ama o hedef benim için hiçbir zaman bir zorunluluk haline gelmemişti. Yani illa ben ilk 5000'e gireceğim, illa ilk 1000'e gireceğim gibi bir düşüncem yoktu. Yani ben kendi adıma 20-30 bine kadar yazarım diyordum zaten yani.
Ki ben 20-30 bine hani artık garanti bakıyordum. Çünkü öyle bir çalışmadan sonra insan ister istemez 20-30 bin hani havada karada diyebiliyor. O yüzden de o 20-30 bine kadar bir yer yazabilme ihtimali bana rahatlık veriyordu. Bu rahatlık da beraberinde bana stres bindirmediği için çok fazla böyle bir gerginlik havası olmuyordu. Zaten işim gücüm yok, oturayım çalışayım diyordum. Olsa ne olur olmasa olur kafasında olduğum için de rahat rahat gitmişti yani bütün sene boyunca.
Beni de mesela böyle ajanda sistemi çok motive ediyordu. Hani böyle onu bitirip de üstüne tik falan atmak o kadar böyle iyi geliyor ki insanı motive aşırı ve arşa çıkarıyor <laughs> diyebilirim. Bunu da deneyebilirler. Bir de son söylediğin hani biliyorsun ne yapacağını diye biraz da bunun şans işi olmadığını görüyoruz. Çünkü tabii ki sınav anındaki psikoloji çok önemli. Hani ne olacağını bilmiyorsun. Bir anda kaya da biliyor. Ama gerçekten çalışınca bunu gerçekten hissediyorsun. Ben yapacağım bu sınavı. O rahatlıkla girmek çok daha farklı bir psikoloji yaratıyor sınavda ve çok daha rahat çözebiliyorsunuz aslında soruları da.
Kesinlikle katılıyorum.
Onun dışında yani şöyle söyleyebilirim. Mesela benim dönemimde ilk başta YGS sınavı vardı. YGS'de 160 soru vardı ve ben 150 netlere kadar çıkıyordum denemelerde son hafta. Ama YGS günü bir anda bir böyle üstüme şey çöktü. Kasvet mi denir ne denir ya. Bir anda çöktü ve sınav anında hiçbir şey yapamadım. Sadece üstüme yüklenen o stresle çok kötü bir sıralama aldım. Ve sonra LYS'ye çok rahat bir şekilde girdim. Zaten daha kötü ne olabilir ki diye. Bunda benim abim <laughs> beni bu rahatlığa sağladı. Dedi ki yani çok kötü olamaz. En kötüsündesin zaten hani yapabileceğini. Ve LYS'de o kadar sallamalarla 19.000'e tekrar çektim. Ama hani istediğim bölüm gelmiyordu. O yüzden bir sene daha denemek istedim. Denediğim senede de çok planlı çalıştım. Aşırı çok çalıştım diyemem. Sizin de dediğiniz gibi. Planlı ve verimli çalışmaya dikkat ettim. Her saat çalıştım. Bütün saatlerimi verimli kullanmak için çabaladım. Normalde ben gece çalışmayı çok seven biriyim. Hani gece çalışırsam böyle günü ikiye ayırmışım gibi falan oluyor. Çok farklı bir şekilde verim alabiliyorum. Yani çoğu kişide bu olmuyor. Ama kendimi öyle bir düzene sokmuştum ki gece çalışmayı tamamen silmiştim kafamdan. Düzenli bir şekilde ilerliyordum ve sene sonunda zaten bunun emeklerini aldım. Bu şekildeydi benim sınav serüvenim de. Hani tabii ki çok çok istediğim şeye ulaşamadım. Yani ben ilk 5000'i hedefliyordum. 11.000'de kaldım. Ama yine de bu benim için kötü olmadı. Çünkü istediğim bölüme geldim. O yüzden benim sınav serüvenim de bu şekilde gelişti. Yine soru sormak isterseniz yorumlarda sorularınızı söylerseniz size dönüş yaparız. Ayşe, sen de bahsetmek ister misin sınav serüveninden?
Yani ben hep geceleri çalışıyordum. Yani ne zaman uyursam o gün benim için o gün başlıyordu yani. Geceleri çalıştım. Çok yani depresyona girdiğim zamanlar da oldu. Bir hafta boyunca sadece tavanı izliyordum böyle. Hani annemler artık dışarı çıkartmaya çalışıyorlardı beni. Giderken yalnız bırakmıyorlardı. Yani böyle depresyonlu geçti. Ama hiç salmadım da. Hani o bir haftayı kapattım sonradan. Sınava da son ana kadar, kapıdan girene kadar müzik dinledim. Kimseyle de konuşmadım. Öyle geçti yani. Hiçbir şey düşünmedim. İlk senemde ben de mezuna kalmıştım. İlk senemde Daha kötüydü. Yani çok atak geçirmiştim LYS sınavında. Son 20 dakika kala artık duramadım. O yüzden direkt attım kendimi dışarı. Ama ikinci denememde bu şekilde olmadı. Daha rahat oldu. Böyle geçti benim.
Benim sınav senemde düşüşlerim çok olmuştu. Yani depresif olarak bir anda çöküveriyordum. Ama o ajanda sistemi dediğim çok güzel topluyordu beni. Eğer benim gibi sürekli düşüş yaşayan varsa kendini lütfen böyle haftalık planlar yapsın. Gerçekten çok olumlu etkiliyor. Yani bu şekilde çok iyi bir tavsiye verebilirim. Hatta verebileceğim en iyi tavsiye bu kesinlikle. Bunu deneyebilirsiniz.
Şey diyeceğim, ben ajandayla şeyi ekleyeyim. Ben de bu ajanda şey beni de çok motive ediyordu ama bir süre sonra ben fazla şey yazıyordum. Bu moralimi bozuyordu yani. Bitiremeyeceğim kadar şey yazıyormuşum farkında olmadan. Bitmeyince de üzülüyordum sonra. Buna da dikkat etmeleri gerekir.
Evet, kesinlikle bu çok doğru. Zaten ilk başlarda yapınca ben bunu yaparım yaparım diye bir sürü şey ekleniyor. Ama yapılmadığını görüp daha sonra kendine göre azaltıyorsun. Yapmak istediğiniz bir şey yoksa videoyu kapatıyoruz o zaman. Eğer yayınımızı beğendiyseniz abone olup diğer videolardan da haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.